Arif Kandemir Erzurumlu pilavcı, namusu ve şerefim üstüne yemin ediyorum. Bir daha böyle iş yapmayacağım.
Uzun süredir cezaevinde olan Sedat Peker'i villasında pilavcılık yaptığı belirlenen bir kişiyi sorgularken kameraya kaydettirdiği görüntülerin ele verdiği ortaya çıktı.
Adama söz veriyorum de. Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım de.
Görüntülerde vücudunda işkence izleri taşıyan yüzü gözü şişmiş bir kişiye söylediklerini tekrarlatan Sedat Peker, odadaki aynaya yansıyan görüntülerinden tanınıyor.
Her kızın namusunu kendi kızımın namusu kabul edeceğim. Dön sırtını.
Bu sırada iki kez Sedat Peker aynadan yansıyan görüntüsüyle kameramanın çekim alanına giriyor.
Dön bunun yüzünü gözünü iyice yıka.
Kameranın saati 03.11'i gösterirken aynaya yansıyan görüntüde beyaz bir koltuğun üzerinde oturan kişinin Peker olduğu anlaşılıyor.
Arif Kandemir Erzurumlu pilavcı, namusu ve şerefim üstüne yemin ediyorum. Bir daha böyle iş yapmayacağıma sana söz veriyorum. Senin yanına bir daha bu sıfatla gelmeyeceğim.
Ruh adama söz veriyorum de.
Ruh adama söz veriyorum.
Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım de.
Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım.
Her kızın namusunu kendi kızımın namusu kabul edeceğim de.
Kendi her kızın namusu kendi kızımın namusu gibi hissedeceğim.
Bir daha Erzurum'a yakışır bir adam olacağım.
Kimseye Erzurum'a yakışıklı bir adam olacak.
Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim.
Erzurumlara ihanet etmeyeceğim.
Irz düşmanı zındık olmayacağım.
Olmayacağım.
Hain olmayacağım.
Hayır, olmayacağım. Erzurum sapık da olmayacağım.
Sapık da olmayacağım. Ruh adama teşekkür et.
Ruh adama teşekkür ederim. Bir daha bile bir bok yemeyeceğim.
Dön sırtını. Yemeyeceğim tabii.
Evet.
Namuslu. Dön sırtını.
Sırtını dön. Sırtını.
Tamam. Tamam. Dön bunun yüzünü gözünü iyice yıkayın.
Gözüm.
Bir iki lokma bir şey verin, karnına midesine bastırsın. El